Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Among Us üçüncü bölüm çekiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Among Us üçüncü bölüm çekiyoruz. Daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Kesinlikle yorum yapmayı da unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. İnşallah katil olurum. Arkadaşlar, Among Us ikinci bölümde katil olamamıştım. E, Among Us birinci bölümde de katil olamamıştım. Yani hiç e, Among Us şu ana kadar ikinci bölüm e, çekememiştim. Yani katil olamamıştım. İnşallah bu bölümde katil olacağız. Hadi bakalım. Bu ne abi? Arkadaşlar ben bunu açayım. Videoyu durduruyorum. Açtıktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar açtık sonunda. Evet, başlıyoruz. Find game. Hadi bakalım. Tamam, şu kulübe katılalım. Oo, dolmuş bile burası. Abicim dolmuşa mı bindiniz? Evet, çok kötü espri oldu. Her videomda espri yapmasam olmuyor zaten. Evet, başlıyoruz. Hadi abi, inşallah katil olurum. Hadi. Oley be, katil oldum sonunda. Arkadaşlar ikinci bölümle birinci bölümde katil olamamıştım. Bu üçüncü bölüm katil oldum bu sefer. Evet, görev yapıyormuş gibi yapayım. Oo, şunları yapayım hemen. Evet, şunları yapıyorum. He, yaptım evet. Abla yaptım. Sen de mi katilsin galiba? Aa, birisini kesmişler orada. Ben de şunu keseyim. Lan nasıl kesiyorduk? Lan kesmeyi unuttum. Nasıl kesecektik? Ha şu kill kill doğru doğru. Lan kareyi kesemedim ya. E, görev yapıyormuş gibi yapalım. Evet, bir sabotajımız yok mu? Bence var. Hadi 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 bas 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 bas. Bas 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 bas. Kes ablayı. Ah be. Ah be, kesemedim ya. Ya şu abla ikidir kaçıyor benden he. Duvara takıldık. Şu ablayı bir tutarsam. Aha. Yok abi. Aha kestim. Evet, burada aşağı iniyoruz. Ah. Kaç kişi ölmüş? O üç kişi. Güzel. üç kişi kesmişler. Bir kişiyi ben kestim. Kim katil? Abicim kim katildi ya? Ben bilmiyorum. Acaba kim?
Arkadaşlar genelde bu oyunda güncelleme mi gelmiş? Genelde iki, iki tane katil olurdu. Şimdi üç tane katil var. Bakın Kimis, John Perry ve Hudson ben. Kime veriyorsunuz oyu? E ben de şuna vereyim. Hiç beğenmedim tipini. Oo, bir kişi bak. Oha, bu adam gitmiş abi. O katil değil ki. Lan adamın günahını aldınız ya. Adam katil değil ki. Evet, boş yere gitti adam. Üç tane impostor var hala. Acaba kim olabilir ki? Hmm. Ee, abicim ben hiçbir şey yapmıyorum. Kesinlikle hiçbir şey yapmıyorum. Sadece ben görev yapıyorum. Evet, sabotaj başlattık. Oraya gidene keseceğim. Hadi şunu keselim. Kes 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 onu. Al onu, al onu. Nereye gitti lan? Hop, kill. Kill, bas bas bas. Lan alsana. Lan gerizekalı ya. Lan alsana kill'i ya. Öldürdük ya. Ya şimdi herkes bana verecek. Ya şu mal kimiz? Lan adam yanında kesmiyor adamı ya. Bak herkes kim istiyor. Beni görmemişler mi lan? <laughs> Hatluk mu? Hatluk diye biri mi var lan? Heh. Lan beni görmemiş kimse. Şansa bak. Oğlum beni nasıl görmediler lan? Arkadaşlar orası çok kalabalıktı herhalde. Beni kimse görmedi. Hadi John Play. Aa, beni görmemişler. Şansa bak. Viking gitti. Lan beni nasıl görmediler lan? Adamı gözlerinin önünde kestim lan. Bakın arkadaşlar oraya üç kişi girdi. Kazandık mı? Evet kazandık. Katiller kazandı. Oley be. Bu tur bu tur katil oldum. Güzel. Aa, on yedinci seviye. Güzel güzel. Evet tekrar giriyoruz buraya. Arkadaşlar bakın odaya iki tane katil girdi. Bir tane ben, bir de Kevin. Kimis bakın. Şu pembe kalpli. İki tane kişi girdi odaya katil. Üç kişi de masum olarak girdi. Ben bir tanesini kestim. Diğer iki kişi beni görmedi. Nasıl oldu bu iş? Kimisi gördü birisi. Beni nasıl görmediler? Aa, gene katil oldum. Oo, bu tur full katiliz. Evet. Güzel. Bu tur katil olduk arkadaşlar yine. E, şurada bir tane görevim vardı ya. Şu görevimi yapmam lazım.
Yaptım. Görevimi yaptım. Ne var ki bunda? Ha. Gel gel seni keseyim. Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Bu da katil. Bu da katil arkadaşlar. Görmedik, duymadık, bilmiyoruz. Katil ablamız gidiyor oradan. Benim birini kesmem lazım. Aa. Dur abi. Onu keseceğim ben şimdi. Ah be, kesemedim ya. O kamerada izleyeni kesecektim. Hatlık. Evet, bu tur kazanacağız yine arkadaşlar galiba. Viking. Viking mi? Viking. Yahoo. Lan oğlum niye? Arkadaşlar bizim katil var ya. Fort Law. Lan Viking suçluyor ya. Salak ya. Ben de veriyorum. Kimse katil değil ki. Kendime de vermem. Arkadaşlar bakın, ikinci bölüm çektim Among Us'un. Katil olamadım. Birinci bölümü çektim. Yine katil olamadım. Ama üçüncü bölüm katil olduk full. Ne güzel. Aa, benden şüphelenmemiş kimse. Güzel. Fortlock gitti. Evet, bir katil gitti arkadaşlar. Ne yapacağız? Geriye iki kişi kaldı. Benden kimse şüphelenmemiş hala. Güzel. E, birilerini kesmem lazım artık benim de. Şu şey... Aa, sabotaj var. Koşun koşun. Sabotajı durduralım ki video biraz daha uzun sürsün. Ha. Sabotaj, sabotaj var. Arkadaşlar bir de e, masumların güvenini kazanayım. Sabotajı durdurayım ki masumların güvenini kazanayım. Ya şey yapmasınlar sonra. Aa, bu katilmiş kesin. Lan koşun lan, koşun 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 koşun. Kazandık. Şöyle bir kill alsam. Gene kazandık arkadaşlar. Victory. Bir katil gitti ama olsun. Kazandık. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu tur full katil olduk arkadaşlar. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Daha çok böylesi videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan like etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kesinlikle yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.